Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kapı kilit karşılıklarının fail safe ve fail secure'unun farkını göstereceğim. Bu elimdeki fail safe, elektrik yokken açık. Bu sağ elimde tuttuğum ise fail secure, yani elektrik yokken kilitli. Bunların kullanım amaçları ve isminden bahsedeceğim. Bunlara bazıları diyor ki striker kilit diyor. Bazıları fail secure veya fail safe diyor. Fail safe deyince benim aklımda hiçbir şey uyanmıyor. Veya fail secure deyince aklımda hiçbir şey uyanmıyor. Benim aklıma bunu ne diye kodladım? Kapı kilit karşılığı. Bakın şu gövdeleri genellikle aynı. Arka kasaya giden kısmı var ya. Ama şu bazen boyları farklı olabiliyor. Gerçi o da aynıymış. Karşılık geri geldiği yer de aynıymış. Şimdi bu iki kilidin sizlerle farkını söyleyeceğim. Bu elektrik yokken açıktır. Bakın şu an elektrik yok. Gördüğünüz gibi herhangi bir güce bağlı olmadığı için açık yani kilidimiz. Bunu ben kapıma takarsam ne olur? Elektrik gittiğinde kapım boşa çıkar ve açılır. Yani siz evinizin kapısında bunu dış kapısında kullanamazsınız. Neden? Siz e, elektriği sigortadan hırsız gelip sigortanızı arttırarak yani ya da elektriğinizi keserek evinizin kapısını açılır hale getirebilir. Veya bunu sistem odası, bilgi işlem odası gibi odalarda veya finans, muhasebe gibi odalarda kullanamazsınız. Neden? Hırsız gelir, katın sigorta panosundan sigortanızı indirir, sistem odanıza veya muhasebe departmanınıza giriş sağlar. Bakın elektrik yokken açık çünkü. Bu daha çok güvenlik istenilen yerlerde olur. Eğer elektrik yokken kilitli olmasını istiyorsak bakın bu değil, kilitli şu an. Sistem odamızda bunu kullanacağız. Yani buna ne deniyor? Fail secure. Aslında fail'in ne anlama geldiğini bilmiyorum burada. Neden fail diye bir kelime kullanılıyor hiçbir bilgim yok. Buna secure denmesi daha doğru olur. Yani önce güvenlik. Secure. Güvenlik anlamında. Ee, aklınızda tutabilirsiniz. Bunu nerede kullanabilirsiniz? Sistem odanızın kapısında kullanabilirsiniz. Muhasebe, finans, depart- para ile ilgili departmanlarda tutabilirsiniz. Veyahut da e, bilgi işlemin odasında bunu kullanabilirsiniz. Elektrik gittiğinde yine kapınız açılmaz. Sadece elektrik geldiğinde açılır. Elektrik buna bir akım gönderirsiniz, burası açılır. Bakın şurasında bir kol var. Kırma kol diyorum ben ama bunun ismi kırma kol değil. Aslında boşa alma bir mekanizması. Şu kolu aşağı indirdiğiniz zaman kilit komple devreden çıkar ve kapı sürekli elektrik olsa da elektrik olmasa da açılır. Bu şekilde açılır. Ama normalde bu böyle kalması lazım. Bu yukarıda veya aşağıda fark etmez. Bu kol böyle kilitliyor bunu. Bakın şu an kilitli. Buna elektrik verdiğiniz zaman kapı bu şekilde açılacak. Yani bu elektrik varken açılır. Elektrik verince açılır. Kartı okutursunuz siz kart okuyucunuza. Kart okuyucu buna bir kontak gönderir. Gönderilen kontak da elektriktir. Bir akımdır. Bunun kontağı elektriktir. Ee, yani kart okuyucuda bağlayacağınız bunun çıkışta e, röle çıkışı da elektriğe bağlamanız gerekiyor. Röle çıkışı olarak. Bunu kenara koyuyorum.
Şimdi buna gelelim. Bunu da kart okuyucuya bağlarken bunda sürekli elektrik vardır. Elektrik herhangi bir nedenden dolayı elektrik kesintisi yapar. E, TEDAŞ veya artık Enerjisa, nereden elektrik alıyorsanız. Elektrik kesintisi sonrasında ne olur? Ee, boşa çıkar. Ama elektrik varken kilitler. Kart okuyucu peki buna nasıl kontak veriyor arkadaşlar? Kart okuyucu buna bağlı olur. Bunda sürekli elektrik olduğu için kart okuyucuya kartınızı okuttunuz. Yetkili kart kart okuyucuya okutulduğunda kart okuyucu bir kontak verir. Bu kontak da elektrik kesintisi kontağıdır. Bunda kapıyı açmak için elektrik yolluyordu kart okuyucu. Kart okuyucunun bir sürü çıkış birimi vardır arkasında. Böyle kablolarımız var ya. Bunda ise kart okuyucunun yolladığı kontak elektrik kes kontağıdır. Elektrik kesilince boşa çıkar. Bakın bu arada bunda şey yok. Az önce size gösterdim ya, kırma kol. Bunda hani sistemi devre dışı gibi bırakma aparatı yok. O yüzden ben bir daha bu kilitten almayacağım. Ki burada da yazmışlar, bakın fail safe yazıyor. Bunda fail safe veya yazmıyor. İspanya olmalıymış. Bunda kırma kolunun olmaması belki maliyetten kaçmak için koymadılar. Siz bunu bir kapıya taktınız ve e, o an bir işlem yapılıyor. Herkesin geçmesi gereken bir toplantı oldu veya başka bir organizasyon oldu. Kapıyı boşa çıkarmak istiyorsunuz. Bunda bir kolu olmadığı için kapı boşa çıkmayacak. Ya kapının arasına bir şey yerleştireceksiniz ya da komple kapının elektriğini keseceksiniz. Fakat bunlar güzel çözümler değil. O yüzden bu kilitleri alırken şuradaki tırnağın olmasına dikkat edin. Belki de güvenlik sebebiyle de koymamış olabilirler. Bu tırnaklar genellikle şey içindir, hani sistemi. Ben mesela akşam bazen alıyorum bunu boşa. Kapıya her geçen giriyor. Bizim odamızda mesela biz ne kullandık? Fail secure kullandık. Secure kilit kullandık. Bu safety. Her elektrik yokken açıktır. Bu da elektrik yokken kilitlidir. Biz secure kullanmamızın sebebi benim e, ben yokumdur. Hafta sonu cumartesi pazar iş yerine gelmemişimdir. Elektrik kesilmiştir ve odamın kapısı yol geçen an gibi açık olmasın diye bunu kullandım. Umarım faydalı bir anlatım olmuştur. Secure ve safe e, kilitlerin farkı bu şekilde. Tabi bu kilitlere de bazıları striker kilit diyor, bazıları e, kilit kapı karşılığı diyor, bazıları bas aç diyor. Yani çeşit çeşit e, şeyleri var, isimleri var. Bana en şeyi mantıklısı elektrikli kilit karşılığı. Elektrik, bunların ikisi de elektrikli kilit karşılığıdır. Ama kendi aralarında birisi fail safe, birisi fail secure. Bakın bu safe. Safe de şuradan kalsın. First safe mesela nedir? İş güvenliği. Yani insan güvenliğine safe denir. Bilgi güvenliğine ise secure denir. Bakın bu secure. Bu safe açık yani elektrik yokken. Elektrik varken kilitli olan da secure'dur arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur.